Herkese merhaba kıymetli dostlarım. Bugün sabah saatlerinde kapımın önüne bırakılan bir kutuyu sizlere göstermek istiyorum. Free Fire'dan geldi arkadaşlar bu kutu. Öncelikle size kutuyu incelemek istiyorum. Şurada Garena yazan, gerçekten siyah kaplama hoşuma giden bir kutu. Hatıra olarak saklayabileceğim bir kutu olarak düşünüyorum gerçekten. Şimdi sizlerle beraber kutunun içeriğine göz atmak istiyorum. Şöyle ya burada bir tane hediye kutusu var. Bakalım ne çıkacak. Hop. Kupa. FREE FİRE yazılı sade hoş bir kupa. Bunu kullanırım. İşimi görür. Böyle atalım. Başka neyimiz var? Mükemmel bir büyük usta yazılı bir defter. Bu da hoş duruyor gerçekten. FREE FİRE için bir şey yaparsam not almam gereken buna not alırım. Hoşuma gitti gerçekten. Burada bir sticker var. Deftere, bilgisayara, herhangi bir yere yapıştırabileceğimiz stickerlardan. Üstünde neler var? Değişik karakter sembolleri var. Ve bir sürü karakterli defter, not defteri. Ben Maxim kullanacağım. Maxim seviyorum. Hoş defterler. Hoşuma gitti gerçekten. Başka neyimiz var? Şöyle bakalım. FREE FİRE yazılı iki adet bileklik. Bunları kardeşime hediye edeceğim ikisini de. Başka neyimiz var? Öyle kolumu da aldırıyorum ve şunu şöyle kenara katalım. Çok güzel bir anahtarlık diyebilirim. Çok hoş duruyor. Aynısı oyunda bende de var arkadaşlar. Teşekkür ederim bu hediye için FREE FİRE Türkiye ekibine. Şöyle güzel bir kolyemiz var. FREE FİRE yazılı. Hoş duran bir kolye. Başka neyimiz var? Daha bitmedi kutumuzdaki içeriklerimiz. Şöyle şunu şuradan çıkaralım. Ve bir tişört. Arkasında FREE FİRE dördüncü yıl dönümü yirmi sekiz Ağustos yazıyor. Güzel FREE FİRE hatıra olarak saklayabileceğim bir, içi, bir tişört. Şöyle bir hoodie'miz var arkadaşlar. Hoppa! Çıkardık. Kalın, hoş duran, içi sarı, değişik. FREE FİRE renkleriyle uyumlu. Ve bizim meşhur sözümüz boya. Maçlarda size boyahlar dilerim arkadaşlar. Başka içeriğimiz bitmedi. Şöyle afişimiz var. Şöyle duvarıma <laughs> asabilirim herhalde. Hayatı ve bu neymiş? Kelly ve Clara mıydı? Tam çıkaramadım ismini. Güzel. Şunları da şöyle kenara atalım hemen. Başka neyimiz var elimizde? Bakıyorum hemen. Şöyle bir mousepad'imiz var. Hoş duran bir mousepad. Benim mousepad'im yoktu. Şöyle gösterir misin mousepad'i? Yani bunu kullanırım. Gerçekten. İhtiyacım vardı böyle bir şeye. FREE FİRE sanki beni duyup da göndermiş gibi geldi bana.
Burada ne yazıyor? Kahraman Free Fire'ın dördüncü yıl dönümünü kutlamak üzere sana özel bir kutu yolluyoruz. Bize şu ana kadar verdiğin destekler ve ailemizin bir parçası olduğun için sana kocaman teşekkür ediyoruz. Ben teşekkür ederim böyle bir kutu gönderdiğiniz için bana. Ee, arkadaşlar sizler için bir kod paylaşacağım. Şu an ekranda görüyorsunuz. Kodumuz mekanik kız ve bir adet elmas fiş. Bu kodu Reward'a girerek reward nokta com'a alabilirsiniz. Bu kutu için tekrardan Garena Free Fire ekibine teşekkür ediyorum.
FREE FİRE sizlere video çekebilmemiz için bu güzel hediyeyi de gönderdi. Zaten şu an üzerimde görüyorsunuz. Sizlerle beraber kırmızı melek pantolonuyla güzel bir maç oynayacağız. Hadi geçelim videomuza.
Abo.
First blood.
Gel lan buraya. Ulan şimdi önümdeydiniz. Ne ara arkama geçtiniz?
Double kill. First blood.
Burada. Hadi çık hadi.
Double kill.
Triple kill.
Yazık oldu ya. Demek öyle bir çakallık yaptınız öyle mi kardeş? Şimdi ben başlıyor. <laughs> Lan kaldırma lan kendini.
Triple kill.
Adamlar ölümsüzlüğü bulmaya çalışıyor arkadaş ya. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. Hoşça kalın.